Esaret yeni bölümde neler olacak? Orhun, Saadet Hala'ya güvenemiyor. Afife ise ben sözümden dönmem diyor. Anlaşılan Saadet'in Hira'nın halası olması Afife'nin gözünde bir şeyleri değiştirmemiş. Anne oğul inatlaşmadan duramıyor. Orhun neden mutsuz? Orhun, Saadet Hala ile ilgili yapılan tüm araştırmalar neticesinde olumlu cevaplar aldı. Buna rağmen yüzü gülmüyor. Neredeyse hep bir açık arama derdinde gibi görünüyor. Burada insanın aklına iki soru geliyor. Orhun, Hira'nın gitmesinden, bu konaktan ayrılmasından mı korkuyor yoksa gerçekten içine sinmeyen bir şeyler mi var, bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şu an için pek bir ipucu görünmüyor. Saadet Hala maşallah sözünü esirgemeyen bir lafıyla karşısındakini dövmeyi başarıyor. Perihan bundan nasibini çok güzel aldı. Daha sonra Eda diliyle sokmaya çalışırken Saadet Hala tarafından acımasızca sokuldu. Anne kız yerin dibine girdi. Artık karşılarında Hira'nın dağ gibi bir halası olduğunu gördüler. Saadet Hala, cemiyetin önde gelen isimlerinden çıktı. Eda için güçlü bir rakip. Eda elindeki kozu en iyi hamlede kullanmak için beklemede. Eda bu konuda Afife'ye güveniyor. Bu evliliği yıkacak kişinin Afife olduğunu düşünmek çok saçma. Afife'nin yapacağı tek şey Hira'yı konaktan göndermek olur. Orhun ise Hira'yı bırakmak bir yana dursun, Hira tarafından bırakılmaktan korkuyor. Orhun ve Hira'nın ilk ayrılığı. Saadet Hala, Hira'yı yanı sıra evine götürüyor. Orhun ise sıcak bir buseyle Hira'sına veda ediyor. Orhun rol yapacağım diye kendine engel olamıyor. Gece Hira'sız uykuları kaçan Orhun, Hira'yı düşünmeden edemiyor. Meryem ve Kenan ilişkilerinde sınanmaya devam ediyor. Önce Meryem, şimdi de Kenan. Meryem pişmanlık kelimesini yanlış yerde kullandı. Kenan'ın da kalbi kırıldı. Kenan'ın vurulmasıyla yoğun bakım günleri başlayacak gibi duruyor. Meryem'in Kenan'ın başında dili çözülüp bazı gerçekleri ona anlatabilir. Asıl pişmanlığını anlatacak ve Kenan bunu duyacaktır.